Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşler, bugünkü hadis konumuz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra da sahabe-i kiram, onlar da yağmur duası talabına çıkarken hem namaz kılmışlar, dua etmişler. Hazreti Ömer döneminde yine böyle bir yani kuraklık geldi. O kuraklıkta yani Hazreti Ömer yağmur duasına çıktı ve orada Hazreti Ömer'in Abbas peygamberin amcasını tevessül ederek, yani onu onunla Allah'a yaklaşma, dua etmeyi, bu bir yani şeydir, bir genelektir daimen salih olan insanların duası makbul ve dolayısıyla hem Abbas peygamberin amcası Ehl-i Beyt'ten olması itibariyle Hazreti Ömer kendisi de onu öne sürerek hem namaz kıldırmıştır ve hem de o dua etmiştir. Bugün bunu anlatacağız. Enne Ömer bin Hattab radıyallahu anh kan, Hazreti Ömer idi. İza kahatu, yani kuraklık çöktüğü zaman, yağmur yağmadığı zaman isteska bil Abbas ibn Abdülmuttalib. Muttalib, Abdülmuttalib'in oğlu Abbas'la ne yapıyordu? İstiska, talab-ı sak, onun duasıyla yağmur talep ediyordu. Fekale, yani diyor Hazreti Ömer böyle diyordu. İnna kunna netevesselu ileyk. Ya Rab, biz yani sana yaklaşıyorduk. İnna kunna natlubu minen nebi en yed'uve. Yani biz Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan dua etmesini isterdik. Yağmur talep etmesini ondan yani istiyorduk. Liyekune vesileten lena ileyk. Kendisi sana, bize ne olsun? Bize vesile olsun. Yani bize yani duacı olsun, dua etsin, bizi sana yaklaştırsın. Onun senin yanındaki olan fadlın, hürmetin, hürmetinden ötürü, fadlından ötürü onun, onunla biz sana ne yapıyorduk? Senden yağmur diliyorduk. Yani ve testecibu ve teskina. Sen bize duamızı kabul ederdin ve bizi bize yağmur verirdin. Bizi sulandırırdın. Su aktırırdın gökten yani.
Peygamber aleyhissalatü ve ba'de mevtin nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber vefat ettikten sonra fe inna netevesselu ileyke bi ammi nebiyyina. Biz Peygamberin amcası olan Abbas'ın duasıyla sana tevessül, sana yaklaşmaya, sana dua etmeye yani normalde yöneldik Ya Rab. O bize normal ne yapıyordu? Senden yağmur diliyordu, dua ediyordu. Feskina, sen bize ne yapıyordun? Bize yağmur yağdır. O bizi yağmurlandırıyordun. Ve enzil aleynel matar diyorduk ki yağmuru bize yağdır. Ve kâne izâ feale Ömer zâlik enzelallahu teâlâ'l matara aleyhim biskâil Abbas radıyallahu anhu. Yani Hazreti Ömer bunu yaptığı zaman da yani Hazreti Ömer'in namaz kılmasıyla, dua etmesiyle ne yapıyordu? Normal yağmurda yağıyordu. Buradaki yani tevessül olan Allah'a tevessül bir salih bir insanın zatı, cahı, onun hakkı değildir. Belki buradaki tevessül duadır. Buradaki tevessül tadarru'dur. Buradaki tevessül yani Allah'tan mededi istigase etmektir. İstigase, imdad, yardım, yani susuzluğu gidermeyi onunla ne yapmak? Onun duasıyla ne yapmaktır? Gidermektir. Ha, çünkü Hazreti Ömer diyor, Peygamber aleyhissalatu vesselam vefat ettikten sonra onunla tevessül etmedi bak. Yani eğer ölülerin yani normal zatı, onların cahı, onların hakkıyla eğer tevessül caiz olmuş olsaydı Hazreti Ömer peygamberin normal vefatından sonra da peygamberin zatıyla ne yapardı? Allah'a tevessül ederdi. Ama öyle yapmadı. Bak Abbas'ın canlı olan birisinin duasıyla, canlı olan birisinin vesilesiyle, onun duasıyla ne yaptı? Normal yani tevessül etti. Yani takarrub ilallah, Allah'a takarrub etti. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra onunla tevessül etmek yani bu caiz değildir. Ne kadar diyelim bazı İslam alimleri yani mesela Sübki gibi daha önceden bu konuyu biraz ele almıştık, okumuştuk. Yani bu ondan sonra birkaç tane alim yani bazı e, mevdu rivayetler, daha doğrusu doğru olmayan bazı rivayetleri kendilerine mesned edilerek Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra da onun zatı, cahı, onun hakkıyla tevessül edilir diyenler doğru değildir. Eğer öyle bir şey olmuş olsaydı Hazreti Ömer yapardı.
Hazreti Ömer kendiyle normal toplumla Allah arasında Abbas'ı imam etmezdi. Onunla dua ettirmezdi. Direktmen kendisi peygambere tevessül ederek peygamberle yaptı. Çünkü kendisi diyor biz peygamber hayattayken peygamberle onun konumu senin yanında büyük olduğundan ötürü onunla sana yalvarıyorduk ve sen bize yağmuru yağdırıyordun. Peygamberin vefat ettikten sonra onun amcasının duasıyla sana ne yapıyoruz ya Rab? Sana tevessül, sana takarrub, sana yaklaşma, sana dua ediyoruz. Bize yağmuru ver. Ki Hazreti Ömer böyle yapmıştır yani. Ancak yani burada Hazreti Ömer'in Abbas'ı yani seçmesi, Abbas'ın peygambere olan yakınlığı bir yönden ve Abbas'ın hem salih hem dini noktada dine bağlı, bir de takva noktasında ve yani ondan da yani yağmur yağmayı, Gavs Allah'tan yardım dilemeyi, onun dua etmesini Hazreti Ömer istemiştir. Bu hadis-i şerifte yani salatul istiska, yağmur yağmak için dua etme, namaz kılma, iki rekat daha önce anlatmıştık. Bu hadiste bu sabittir ve bu hadiste de yine diri olan insanların duasıyla Allah'a tevessül, Allah'tan dua etme, ölülerin değil ve burada yani bir reddiye de vardır aynı zamanda. Ölüler, ölüler adıyla, ölülerin zatı, ölülerin normal yani e, şa, şeni, cahı, hakkıyla Allah'a tevessül etmenin doğru olmadığını burada bir reddiyenin olduğu hadis-i şerifte ne yapıyoruz? Görebiliyoruz yani ne kadar mesela insanlar yani salih insanlar, salih insanların burada bir günahı yoktur. Dirilerin burada günahı vardır. Diriler yağmur yağdıran Allah'tır. Yağmuru normal suluğu, açlığı götüren Allah'tır. O zaman biz Allah'tan isteyelim. Yani bizim içerimizdeki salih insanlar dua eder. Allah da salihlerin duasını ne yapar? Kabul eder. Ama dirilerinkiyle değil. Ölülerinkiyle değil. Bu hadisi rivayet eden Buhari bin on ve bir de üç bin yedi yüz onda geçer. Bu hadis-i şerif diğer kitaplarda da geçer. Daha önceden de anlatmıştık. Yani bu e, gavs mesela istigase, mesela bizim memleketimizde hani bazı şeyhler ondan sonra yani bazı tekke sahipleri gavs, işte gavs ne demektir? Gavs insanın imdadına gelen. Yani insan zorluğa düştüğü zaman insanı kurtaran, bunlar hepsi şeytani yani davalardır. Yani İslam'dan uzak, İnsanları şirke, küfre yani normal götüren eylemlerdir. Aman ha aman, Allah'tan istigase, gavsu, mededi, yardımı, sıkıntıya düştüğünüz zaman yaratıcınız olan Allah'ı ondan imdadı isteyin. Elbette ki salihler vardır. Salihler de ne olur? Eğer diriyse ondan da normal isteyebiliriz. O işimizi gidersin. Vallahi ölüyse normal gitmiştir. Onun dirilerin duasına ihtiyacı vardır. Ölülerin dirilerin duasına ihtiyacı vardır. Ama dirilerin ölülerden herhangi bir şey onlardan elde edemez. Onlar kendi dünyasında yaptıkları amelleri hayırla, sevabıyla Rablerine gitmişler. Onların amel defterleri kapanmıştır. Ancak üç şey hariç, eğer iyi bir ilim bırakmışlarsa, salih evlat bırakmışlarsa veya bir sadaka-i cariye bırakmışlarsa o zaman bu da onun kesbi, ona fayda verir. Eğer bunun dışında başka bir şeyse ondan akşama kadar dilesen o güçsüzdür, o bir şey veremez. Kim olursa olsun bu peygamberin emridir, bu bize Allah'ın emridir. Bizim bu şekilde bunu bilmemiz lazım. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.